Neden risk alırız? Risk almak niye bize bu kadar cazip gelir? Bu sorunun yanıtı kader ve talih arasındaki ikilikte yatıyor. Kumar, insan psikolojisinin temel motivasyonlarından biri olan ödül arayışını tatmin eder.
Dopamin çok ciddi düzeyde bir hazdır.
Çünkü bir sonraki oyun umudu canlı tutar. Bu yüzden kumar sadece bir oyun değildir. Kaybedecek bir şey olduğunda kazancın daha tatlı göründüğü bir oyun kurgusudur.
Uzun vadede kasa her zaman kazanır.
Talih umudu canlı tutar. Her zaman belki vardır. Tamamen şansa dayalı oyunlarda bile kontrol sahibi olduğumuzu düşünme eğilimindeyiz. Gerçekten acayip hayvanlarız.